Bu konuya önceki videolarımda değinmiştim ve konuyla alakalı bir video yapacağımı da söylemiştim. Eğer zengin olmak istiyorsanız, bu tarz alışkanlıklardan uzak durmalısınız. Peki neden? Birçoğunuzun hemen aklına gelen şey, bunlar para kaybettiriyor, o yüzden. Evet, bu büyük bir etken. Ama tek etken değil. Dikkat ettiyseniz, videonun başlığında bu tarz alışkanlıklarla ilgili zenginliğin en büyük düşmanı demedim. Başarının en büyük düşmanı dedim. Yani tek sorun, para kaybettirmesi değil. Hatta para kaybettirmesi, asıl problemin yanında hiçbir şey. Asıl problem, mantaliteyi olumsuz etkilemesi. Hepimiz, öyle ya da böyle, yaşıyoruz. Bu hayatı nasıl yaşamamız lazım? Sıradan insan olarak mı? Hayır. Makam mevki sahibi bir insan olarak mı? Hayır. Başarılı olarak mı? Hayır. Zengin olarak mı? Hayır. Hepimiz bu hayatı mutlu olarak yaşamalıyız. Kimi mutluluğu parada bulur, kimi şöhrette bulur, kimi sakinlikte bulur, kimi kalabalıkta. Artık neyde buluyorsanız, gidip bulmalısınız. Bulmak için mücadele etmelisiniz. Ama bazı alışkanlıklar bunun önüne geçmekte. Yani size yalancı mutluluk vererek, mutluluk için çabalamanızı engeller. Mesela borcu olan bir insanı düşünün. Kurmuş rakı sofrasını ve gırtlağıma kadar borcum var diyor. E çalış öde o zaman. Ama yok. Böylesi daha kolay. Kim uğraşacak çalış, çabala, biriktir, öde. Al bir şişe alkolü, iç, bitsin. Kafan güzel oldu mu, her şey güzel oluyor nasılsa. Ertesi gün ne oldu? Bitti mi dertlerin? Hayır. İşte bu yüzden başarıya engel. Hem senin zamanını yiyor, ki zamanın önemini birçok kez anlatmıştım önceki videolarda. Hem de başarı için çalışmanı engelliyor, kolaya kaçmaya teşvik ediyor. Mesela atıyorsun elini cebine, çıkarıyorsun paketi, içinden bir dal sigara alıyorsun, sigarayı yakıp bir duman çekiyorsun ve dünyalar senin oluyor. İşte mutluluk bu kadar kolay olmamalı. Şimdi çıkıp da bana, alkolün, sigaranın fiyatından bahsetmeyin. Bunların pahalı olması, bunlara ulaşılması zor şeyler yapmaz. Ne kadar pahalı olursa olsun, hayatını düzene sokmak, pozitif hale getirmek için çabalamaktan daha kolay. Uyuşturucu da zaten aynısının bin beteri. Sigara ve alkolün olumsuz etkilerinin kat kat fazlasına neden olmakta ve insanı dönülmez yollara sürüklemekte. Bu yalancı mutluluklar sadece maddelerle sınırlı değil. Bunların dışında bu konuda verilebilecek en güzel örnek, mastürbasyon.
Mesela evdesiniz ve canınız sıkıldı. Tabii hep çalış çalış olmaz. Biraz kendinizi mutlu edecek şeyler de yapmalısınız. Ama şu hayatta tek mutluluk, cinsellik değildir. Çıkıp dışarı arkadaşlarınızla buluşabilirsiniz, muhabbet edebilirsiniz, yürüyüş yapabilirsiniz. Yani sizin için daha faydalı olacak aktiviteler yapabilirsiniz. Ama mastürbasyon, işin kolayına kaçmaktır. İnternet elinin altında, telefon veya bilgisayar elinin altında, porno elinin altında. Yani ulaşılması kolay. Mutlu olmak, bu kadar kolay. Ama bunların size dönüşü neler olur? Kaybettiğiniz zaman. Bu kaybettiğiniz zamanda yapamadığınız, kendinize bir şey katacak, gerçek mutluluk getirecek işler ve her faydalı iş yapma gereksinimi duyduğunuzda size, boş ver, mutluluğun daha kolay hali var diyen bir mantalite. Sağlık açısından olumsuz etkilerini saymıyorum bile. Peki faydası ne? Anlık dopamin. Ertesi gün unutacağınız anlık mutluluk. İşte o yüzden, bunun gibi, size yalancı mutluluk veren şeylerden uzak durun ki, başarınıza engel oluşturmasın. Bunun yanında, bunlardan farklı kategoride yer alan kumar da, mantalite olarak sizi olumsuz etkilemekte ve başarıya giden yolda size engel olmakta. Çünkü bu işten medet ummaya başlar ve kafanıza takarsınız. Sürekli bunları düşünürsünüz ve yüklü paralar kazandığınızı hayal eder durursunuz. Bu hayaller yüzünden zahmet gerektiren işlere karşı isteğiniz kalmaz. Sürekli kafanızda, ah şu maç ne oldu, keşke şuna oynasaydım gibi düşünceler olur, kafanızı gereksiz yere bulandırır. Demem o ki, bu tarz alışkanlıklardan uzak durun ki, başarıya daha kolay ulaşabilirsiniz. Kanala abone olarak ve zil butonunu açarak, videolar yayınlandığında hemen haberdar olabilir ve aynı zamanda daha sık ve daha verimli videolar hazırlamam için beni motive edebilirsiniz.